20'li yaşlarda gençken yapılan 10 büyük hata. Zamanın çok hızlı geçtiğinin farkında olmamak, sonsuz ve sınırsızmış gibi davranmak. Okumaya ve araştırmaya yeterince zaman ayırmamak, anlık ve tüketim odaklı yaşamak. Hayatta bize oldukça lazım olacak birçok bilgiyi bilmemek ve neyi bilmediğimizin farkında bile olmamak. Zararlı alışkanlıkların havalı olduğunu ve bizi farklı kılacağını sanmak, yanlışa devam etmek. Gereksiz ve faydasız konular üstünde çok zaman harcamak ve sürekli konuşmak. Başarıya kolayca ve kısa yoldan ulaşılabileceğine inanmak. Bir noktada tembelliğe alışmak. Yaşadığımız hayatın içinde ortaya çıkan sorunların farkında olmak, eleştirmek ama bunu düzeltebilmek için kendi konfor alanımızın dışına çıkmamak, rahat davranmak. Son derece düzensiz beslenmek ve düzensiz uyumak, sonuç olarak da mental açıdan sürekli yorgun ve mutsuz olmak. Zamansız duygusal ilişkileri hayatın merkezine koymak ve buna bağlı olarak sorumluluklarda ve hedeflerde eksen kaymalar yaşamak. Kendine oldukça güvenmek, deneyimlerden yararlanmak yerine deneme yanılma yoluyla öğrenmek, bir noktada gereksiz yere enerji ve zaman kaybetmek.